Ne yapıyorsun sen, delirdin mi?
Hayatımın en güzel günahını yaşıyorum.
Anne.
Hayatım, sen daha yatmadın mı?
Yatmadım. Çınar'ı bekliyorum.
Sarhoşsun ve saçmalıyorsun.
Neden? Niye?
Şşş. Sakin ol, duyacaklar.
Hadi gel yukarıda bekleyelim.
Niye saçmalıyorum ki? Neden ben değil de o? Benden daha mı güzel?
Sen de güzel bir kızsın Yeşim. Sadece yaşadıkların yüzünden yolunu kaybetmiş bir kız çocuğusun.
Ben çocuk değilim Çınar.
Öylesin Yeşim. Yeşim, erkenden büyümek için birçok hata yapıyorsun. Bu gece de onlardan biri. Bu yaptığını sen de unut, ben de unutayım. Hadi. Kerem. Yeşim? Ne oldu sana, kaza falan mı yaptın?
Yok bir şeyim Kerem. Odama çıkar beni. Çınar. Bu gece barda olanlardan kimseye bahsetme, olur mu? Lütfen. Hadi.
Çınar mı geldi?
Yavaş. Şu hale bak. Feneri nerede söndürürse ayakta duramıyor. Bu da kız olacak Necip Bey. Ah!
Yeni mi geliyorsun oğlum?
Evet amca.
Sakın bu kızla geldim deme.
Bunu ben getirdim anne.
Nereden getirdin oğlum? Ne işin var bu kızın yanında?
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Lale
Biz de onu anlamaya çalışıyoruz Zümrüt Hanım. Senin küçük kız kibrit çaksan parlayacak durumda. Yüzü gözü de darma duman.
Çınar, Yeşim nerede?
odasında dinleniyor.
İyi mi peki?
İyi. Ufak bir tatsızlık çıktı. Şimdi daha iyi.
Ben bir Yeşim'e bakayım.
Hadi.
Bizim yapabileceğimiz bir şey var mı Çınar?
Yok amca. Sağ ol.
O zaman yatalım. Allah rahatlık versin.
Sana da Necip Bey.
İyi geceler.
Benim başım ağrıyor, bir kahve alacağım.
Çınar, senin nereden haberin oldu bu kızın başına gelenden? Ne işin var oğlum bunun yanında? Ha?
Kiminle kapıştın böyle? Neden beni aramadın?
Nasıl?
Zil zurna. Biraz dağılmış ama ne olduğunu anlatmıyor.
Ne oldu Yeşim'cim? Ne oldu canım benim?
Sessizlik yemini etmiş. Konuşmuyor.
Kerem, sen çık hadi. Ben ilgilenirim. Canım. Ne oldu sana? Söyle bana hadi. Kim yaptı bunu? Çınar'a sordum, o da söylemiyor. Tamam. Sonra konuşuruz. Şimdi hadi banyo yapalım, rahatla biraz. Hadi gel. Gel. Gel canım. Gel şöyle otur canım. Her şey üst üste geldi.
Ama ben buradayım. Seni dinlerim. Elimden geleni yaparım. Yeter ki bizim aramıza sen bu duvarları örme. Önceki gibi her şeyini anlat bana. Yeşim, ben seni çok seviyorum. Hadi. Gel bakalım.
Karışma oğlum. Bu kızın pisliklerinden uzak dur. Bırak hangi belaya bulaştıysa kendi kurtulsun.
Anne söyledim ya, haddini bilmezin teki sataşmış. Kızın bir suçu yok.
Ha, o sanki kendini çok biliyor. Kız haliyle gecenin bir vakti içkili yerlerde gezerse her iş gelir başına. Sen beni dinle evladım. Bak sonra senin de başını yakar bu kız. Bir soğan koca kazanı kokutur. Unutma evladım.
Güzel annem. Yeşim benim baldızım, karımın kız kardeşi ve aynı evde yaşıyoruz. Onun derdi beni de ilgilendirir. Yine olsa yine yaparım. Başka türlüsü bana yakışmaz.
Pardon. Girebilir miyim? Çınar. Yeşim için yaptıklarına teşekkür ederim.
Rica ederim Zümrüt Hanım. Biz bir aileyiz.
Biliyorum yorgunsun ama biraz konuşabilir miyiz?
Tabii.
İzninizle İkbal Hanım.
Hadi sen yat uyu. İyi geceler.
İstersen oturalım.
Yok, ben ayakta kalacağım. Böyle daha iyi.
Peki.
Ailenin yanında ketum davranmanı çok takdir ettim. Dediğin gibi biz bir aileyiz. Ama bazı şeylerin özelimizde kalmasını tercih ederim ki gördüğüm kadarıyla sen de öylesin.
Ben sadece Yeşim'i düşünüyorum Zümrüt Hanım. O daha çok genç. Yaptığı hatalarla anılması beni de üzer.
Evet, bu sıralar biraz fazla hata yapmaya başladı. Herhalde bir gençlik bunalımı. Ama şimdi baş başa olduğumuza göre işin aslını senden öğrenebilir miyim? Yeşim'e bunu kim yaptı? Ben onun annesiyim. Bunu öğrenmek en doğal hakkım, değil mi?
Tabii ki de hakkınız. Fakat bunu Yeşim'den öğrenmelisiniz.